Mesela biz şimdi şu an domatesimiz var mesela, salça yapıyoruz. Salça yaparken mesela diyelim ki pembe domatesi e, bir tülbentin içine sıkıyoruz. Onun çekirdeğini, şeyini. O orada kuruyor.
Biz bu pembe domatesi birer birer seçmeci böyle düzgün olanlardan, iri olanlardan, özel ince kabuklu olanlardan birer birer seçip tohumunu alıyoruz. Onları kurutuyoruz. Mart ayında ekiyoruz. İki ay fidanımızı yetiştiriyoruz. Ondan sonra aradan bir ay sonra geçti mi tarlaya dikiyoruz. Kendi elimizden kendimiz yetiştiriyoruz. Biz atalarımızdan kalma eski domateslerimizden. Kendi ürünlerimiz, kendi şeylerimiz.